Evet arkadaşlar, Beyza okuldan gelirken böyle bir şey almış.
Eflin'e de bundan.
Biri elmalı, biri de çilekli ve bakalım Eflin'e ne almışlar.
11 TL.
Eflin gösterelim.
3.
Ay, renkli sakız. Hadi açın bakalım neler çıkacak.
Eflin yapsın. Yapsın. Bana
Sırayla aç. İkra açtın mı bakalım. Ne çıktı bana göster bir.
bak.
Birazcık annene kopar ver bakalım, arkadaşlara gösterelim.
Eflin.
Bunu az az çiğniyorsun, tamam mı? Biraz da babana kopar.
Anne, Eflin yemeği bilmiyor.
Bakayım. Böyle arkadaşlar.
Eflin çok.
Beyza açıyor bakalım.
Abla bana da bir tane daha.
Al.
Anne. Hayır.
Kutu istiyor o da. Bir kere kapağını kapat, elinde bir kere tutsun. Elini sıkmıyor mu bu okula gittin geldin?
Evet.
Oo. Takma bunu bir daha Beyza Gül. Elini sıkmış. Getir ben açayım.
At, düştü at.
Buradaymış bak.
Bak atın.
Bir dakika. Şurada. Şurayı kaldırmak lazım. Açınız değil. Ha böyle. Şimdi aç bakalım.
Açılmıyor. Aç.
Böyle çekeceğim. Böyle. Hayır hayır. Sen tut telefonu böyle.
Arkadaşlar ben tutuyorum. Attım.
Dur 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 dur. Şurada da varmış. Göster arkadaşlar.
Hadi.
Böyle.
Dur.
Beyza gösteriyor.
Böyle arkadaşlar. Yasını alek arkadaşlar.
Az az çiğniyorsunuz. Günde biraz biraz.
Böyle.
Arkadaşlar burada bir şey de var.
Bu benim bakın.
Dur gösterelim. Sen onu düzelt. Koy geri, kapağını kapat.
Benim de burada.
Böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Ben de
Seninki nere?
elmalı.
Aa, İkra da çıkmış arkadaşlar. Dövme. İkra'nınki gece gündüz bak. Çok güzel kalpli.
Benim çişim.
Motor mu?
Bana gelmiyor.
<laughs> Erkeklere mi çıkıyor?
Al.
Kızlar da motor sürüyor. Beyza'yla değişim. Motor senin olsun, araba.
Anne bu da ne?
Evet, böyle burana yapıştırıyor.
Ha. Arkadaşlar bak yaptım.
Öyle öyle. Bir de yutulmuyor İkranur. Çiğniyorsun, tamam mı?
Anne mama da eksi.
<laughs>
Eksi ama çilek yaptı.
Evet, bu da eski. İkra birazcık verdi, tadına baktım eski. Siz de Eflin'e birazcık verin.
Eksi.
Koy böyle.
Al. Kapat.
Bırak.
Aslında
Getir kapağını kapat.
Bana da.
Al kapat kapağını.
Efli sen de bana ver. Efli sen de bana ver.
Ya ben de bu kere kapatmaya yardım et.
Bana da sen de. Bak.
Verdik ya sana yeşil. Yeter.
Neyse tamam.
Ama çiğnetir yuttur, yutulmaz bir de sakızlar.
Anlamadım.
Beyza bugün okula gitti arkadaşlar.
Evet.
Okul nasıldı?
İyiydi.
Öğretmeni özlemiş miydin? Bir şey dedi mi öğretmen size?
Nasıl dedi?
Bay.
Bir de öğrettiği biz ne başladık?
Bayramlığı mı anlattınız? Bayram nasıl geçti? Arkadaşlar İkra toka aldık. Bakın tokaları ayıcıklı böyle. Bugün İkra banyo yaptı ve
Ben de yapamadım. Arkadaşlar.
tamam arkadaşlara bay bay yapın hadi. Herkes sakızını göstersin, bay bay yapsın. İkra bay bay yap de bizi beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Beyza sen de bay bay yap.
Bay bay.